Dönem dönem üzerine Bodrum'umuzda belediye başkanı seçilen, belediye başkanlığı döneminde Bodrum'umuza hizmet anlamında destanlar yazan, yeryüzü cenneti Bodrum'umuzu yapmış olduğu hizmetlerle dünyada turizmin başkenti yapan, bizler Bodrum'umuza ağa paşa olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik diyen, Bodrum'umuzun her metrekaresine aşığız diyen, gelişen, büyüyen, değişen Bodrum'umuzun değişmeyen belediye başkanı, ekibiyle beraber, meclis üyeleriyle beraber Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kocadon ekibiyle beraber sizleri er meydanını şereflendiriyorlar. Coşkuyla alkışlıyor, hoş geldin diyoruz. Evet değerli güreş severler, dönem dönem üzerine Bodrum'umuzda belediye başkanlığı yapıyor. Bodrum'un her metrekaresine sevdalıyım diyen, Bodrum'un her hizmetkarıyım diyen, Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kocadon sizlere selamlıyorlar. Minik finaller. Evet arkadaşlar, biraz acele edelim değerli basın. Değerli.
Ciğerimin köşesi.
Evet değerli güreş severler, değerli konuklarımız, sahamız boş kaldı. Güreşlerimize devam ediyor inşallah. Şovlarımız, manilerimiz ilerleyen turlarda devam edecek.
Ben de buradaydım. Baş pehlivanları bekledim. Evet tabii.
Değerli konuklarımız, bugün yoğun programlarına rağmen bizleri burada yalnız bırakmadı. Er meydanımızı şereflendirdi. Allah izin verirse 10. geleneksel Bodrum Belediyesi Çömlekçi Yağlı Pehlivan Güreşlerine 2015 yılında tüm Bodrumluları, tüm güreş severleri şimdiden davet ediyorum diyen Bodrum'umuzun karizmatik çalışkan belediye başkanı Sayın Mehmet Kocadon ekibiyle beraber şu anda aramızdan ayrılmak zorundalar. Kendilerine teşriflerinden dolayı teşekkür ediyor. Alkışlarla uğurluyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Burada olsun.